Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5'e kaldığımız yerden devam ediyoruz evet arkadaşlar. O zaman hey görevlere doğru gidelim. Evet, taksi arıyorum arkadaşlar. Evet, taksiyle birlikte gideceğiz. Arabaya binemem çünkü araba geç varıyor. Taksiyle sahneleri atlayabiliyoruz. O yüzden taksi daha iyi. Evet bakalım, araba tabi daha iyidir ama ben taksiyle gideceğim. Çünkü daha hızlı varıyor. Heh, geldi taksi abi. Taksiye binelim. Hey görevleri doğru gideceğim arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı ve bildirim açmayı like atmayı unutmayın diyorum. Evet. Doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hızlıca gidelim. Dur, hey görevi dedim ben. Hadi hadi. Böyle bir yerdeymişiz. Şu adamı şöyle öldürelim. Sonra yolumuza devam edelim. Adamın çekicisini çaldık. Biz bu çekiciyle ne yapacağız? Trevor'a mı götüreceğiz? Neden benden çekici sallıyorsa? Biraz saçma şeyler istemiş ama mecbur yaptık işte. Çünkü biz mod haricinde yuh, herif nasıl düştü? Patladı. Adama bak. Daha ehliyeti nasıl aldı çok merak ediyorum. Adam bilerek kendini öldürdü. Ben bile ondan daha güzel sürüyorum. Neyse. Evet. Hızlıca gidelim. Oyunu şöyle yavaşlatıyor biliyoruz. O anda çok güzel. Sonra çekici hızlanıyor. Aynen böyle hızlı gidelim. Zaten ben bir görevi yaptıktan sonra bırakıyorum arkadaşlar GTA'larda. Burada başlatılsın. Bir görevi yaptıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Eskisi gibi uzun video çekmiyorum. Çünkü her saat başı video atabilmek için adıyla çekiyorum arkadaşlar. Hadi hadi. Oyun Amerika'da geçtiği için, Amerikan nüfusu fazla olduğu için her yerde araba geziyor zaten. O yüzden bayağı yavaş yavaş sürmek zorunda kalıyoruz. Çekilin çekilin, ben demiştim ha.
Evet. Bunu kime götüreceğiz acaba? Bölümde neler olacak? Zaten bitti bir de sonuna geliyoruz. Ben öyle bu bölümde neler olacak çok merak ediyorum diyorum. Bölümün sonunda. Bu fikirsizliktir. Geldik. Şuraya arabayı park edelim. Bıraktık. Bitti. Görev bitti. Evet, hiç yanmadan görevi bitirdik. O zaman taksi arayalım, evimize gidelim. Sonra videoyu bitirelim. Bizim karakter zengin zaten. Neyse. <clears throat> Taksi gelsin ve videoyu bitirelim. Ya öbürü öbürü arıyor, bir arıyor, bir diğeri arıyor. Aramasan saçarım zaten. Heh. Nerede kaldılar? Bu karakterin özelliği de güzel. Bunları da zamanı yavaşlatabiliyoruz. Tabi ilk önce diğer karakterler geldiği için biz onları saymayız. Ben evime doğru gidiyorum kardeş. Bizim bu elemanın evine gidelim. Evet, geldik. Evet arkadaşlar, izlediğiniz teşekkürler. Kanala abone olmayı... Dur yatayım biraz, yatayım. Neden böyle dediysem yatayım. İlk önce yatalım öyle diyelim. Evet arkadaşlar. Yuh. Ben sana sabah uyan diyorum, bu akşam uyanıyor. Yat yat, daha uzun yat. 12 saat yatsın. Öyle çünkü o kadar çatışmalı yorucu günler geçiriyor. Yatsın biraz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz teşekkürler. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın diyorum. Görüşürüz.